Aynen seri seri gidelim ama yakın gidelim yani. Herkes takip etsin birbirini.
Abi herkes kimse mermisini atlamasın.
Ya orada sen beni kurtarsan ben Andrei'yi kaldırırdım. Ya da Ogi'yi.
Kanka orada hani sizi gördüm ya.
Şeyim vardı.
Direkt döneyim dedim. Orada kapıyı açarım dedim.
Adı nedir?
Jockey'i de öyle bir yere koymuş ki şerefsizler.
Kalp şeyi.
Boomer'da şerefsizlik yaptılar ya.
Boşlamak zor ya onu.
Sırf Ogi gel, Ogi gel bak sikeceğim senin kill
İyi lan geldik hemen.
Bekle bekle.
avcılığını.
Çık ağacın üstüne.
Oğlum kill avcılığı değil. Sağa sola bakıyorum.
Ne amına koyayım?
Kanka sağa sola bakıyorum.
Oğlum böyle yaptığın
Bak.
İyi lan bana gelemezler gibi ya.
için geride kalıyoruz.
Kanka şey çıktı şu an. Ağrı kesici çıktı.
Tamam da geride kalıyoruz öyle yaptığın için.
Kanka bir tık bunları alıp hep beraber gitmemiz lazım ama bizimkiler bunları almıyor. Heh.
Aldığını al sonra bas gaza.
Andre bin altta.
Bu sefer 30 canım gitmesin, şuradan atlayacağım.
Andre yeni düştü. <laughs> Ay amına koyayım. Sıçtı.
Adamın düşeceği varmış. Dur şu Z'ye gitsin.
Kanka o ölür, o ölür aynen. Bekleyin bekleyin bekleyin. Olcan niye cadıyı çıldırttın?
Cadı nerede lan?
Geliyor geliyor geliyor.
Cadı geliyor kaç.
Kafasına vurdum bir tane bombayı da. İkinci bombayı yedi. Öyle artık.
Tam öldü. Oğlum orada cadı mı varmış?
Yes, Olcan çıldırttı amına.
Allah.
Kaldır hadi kaldır kaldır kaldır. Şimdi yol ne taraftan kanka?
İyi lan tank gelmeyecek ama bu sefer.
Emin misin? Bilemez.
Cadı geldiğine göre.
Ne alakası var oğlum?
Bilmiyorum.
İkisi de gelir.
Ha tank yok. Burada tank vardı.
Tamam işte ileride gelir. Hep aynı olacak değil. Nafi gel, Nafi gel. Olcan gidiyor.
Geliyorum geliyorum.
Molotof attım.
Kanka salak saçma hareketlerde bulunmayalım. Olcan senin canın mı yok?
Benim bombam var.
Olcan'ın da can yok. Dur bekle.
Heh, bende var 40.
Ya da biraz daha azalsın öyle can basarız.
Bende canlandırıcı var. Canlandırıcı var.
Dur biraz daha canınız azalsın öyle basarız. Bekleyelim. Orospu çocuğu. Aha. Ya
O ne lan?
Ne?
yok artık ya.
Görmedim.
Kan çatıdan atladı.
Ölmüyor lan.
Hadi kızlar, hadi kızlar.
Öldü.
Yan yana gidelim, seri seri gidelim hadi.
Gel bakalım. Kötü silah.
Ogi birleşik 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 birleşik. Ne yapıyor gel.
Geldim geldim. Koş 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 koş. Ahmet git.
Çok güzel.
Biri bassın.
Sudan gelenler var.
Bak bak yerde medkit var al onu. Yerde medkit var al onu.
Aldım aldım.
Abi bir tane daha var.
Tamam.
Ben şu kalp şeyini alacağım. Alamadım varmış lan zaten.
Fazladan mı can var yerde?
Evet.
Basalım.
Fazladan can var.
Alırım ben onu dur. Aldın mı? Ha okey.
Sen al şeyi de almamız lazım.
Tamam ben can alırım. Bekle bekle.
Kalp ismini.
Ben can alırım.
Canı bas.
Smoker arkanızda.
Hadi nerede lan? O öldürdü.
Lan bana vurmayın.
Bir tane daha şey var.
Hadi hadi abi.
Kalp şeyi. O gel onu.
Nasıl kalp şeyi var?
Kalp şeyini. O
Neyi var oğlum?
Aldım aldım.
geldi.
Tükürdü.
İyi lan, güzel attık bu sefer.
Şuradan olabildiğin kadar hızlı geçin beyler.
Bas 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 bas.
Oğlum bu ne lan? Şu tek yemiyor. Ne var? Sniper geç.
Bomba da atmazsın amına koyayım abi.
Pardon kanka.
<laughs> Müthiş ya, müthiş ya.
Refleks bir anda refleks. Burada bir şey yok. Hadi abi seri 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 seri. Herkes yan yana gelsin.
Başlat, başlat. Dur Andre yok.
Neyi baş? Herkes bir gelsin abi. Bunu başlatmadan önce bak şurada tüp var. Bu tüpü kullanalım, boşa gitmesin. Na buraya
Abi koş.
Tüp mü?
atıyorum bu tüpü.
Koş şuraya.
Çekilin bir.
Yangın tüpü mü?
Tamam, o orada kalsın.
Hayır.
Kal lan orada. Kaldı orada. Başlat başlat başlat.
Başlatıyorum.
Koruyun abi birbirinizi. Bak burada da yol var. Amımıza koyacaklar hadi.
Hadi bakayım.
Pipe bomb attım. Ses bombası.
Ha çok erken attın lan. Her neyse.
Yok lan geliyorlar da attım işte.
Tamam gel, açıldı gel.
Açıldı mı? Koş koş Olcan gel, Olcan gel. Olcan bas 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 bas.
Uy, oy aşağı düştüm lan.
Smoker tuttu.
Öldün mü?
Al siktir, gelmeyin bana.
Smoker tuttu beni.
Dur.
Düştüm.
Oğlum arkama doğru gittim. Arkam da şeymiş ha, boşlukmuş. Direkt düştüm.
Gel gel Nafi gel, Nafi gel, Nafi gel.
Andre nerede lan?
Andre'yi kaldırabilirsin.
Yerde kanka. Jackie geliyor.
Kaldırıyoruz mu?
Andre'yi kaldıracağım da.
Kaldıracaksın, adam öldü lan.
Ben Jackie Jackie Jackie.
Bir dakika kapı çalıyor.
Andre'nin medkit'i var. Bir çökelim.
Kapı çalıyor.
Ya bana vurdu, bana vurdu.
Charger beni tuttu. Beni tuttu.
Seni mi tuttu?
Düştüm. Evet, aksiyon aksiyon. Tam o gün molotof attı.
Olcan koru beni Olcan. Allah senin canını almasın.
Aha.
Geri zekalı üstte.
Ben de düştüm.
Olcan teksin. Ölme kardeşim.
Yok yok.
Geldim.
Hoş geldin.
Kapı çaldı.
Sen Nafi'ye git, sen Nafi'ye git.
Tara direkt.
Ben can basıyorum kendime.
Thank you. Kalktım.
Emre
Tamam nice hocam.
Jackie hepinizi, Jackie'yi öldür. Tamam şimdi şey.
kaldır.
Tamam kit basıyorum. Bekle, kit basıyorum.
Nerede şey? Ha tamam, basmaya gerek yok. İleride önümüzde, önümüzde. Basma basma.
Hadi gidelim.
Lan önümüzdeydi zaten. Her neyse. Kaldırdın mı?
Yok.
Ha tamam gel. Önümüzde zaten. Harcamayalım.
Can alın can. Ha gerçi direkt canı full olacak.
Kalk lan ibne.
Şükürler olsun ya.
Aman az önce burada Jackie Maki her bok vardı. Cadının sesi var abi.
Cadıyı sikerim şimdi.
Canı az olan kişiye hem olsun.
Oğlum hepimizin canı full lan.
Refleks. Yara yedik o zaman.
Işıkları kapatın.
Olmuyor oğlum, az önce denedik ya, en önden gidene saldırıyor yine de.
Yok
Ya her türlü
Hayır hayır.
amına koyayım.
şey yapıyor ya.
Hayır ya.
Az önce sen vurdun mu ona?
Ha.
Bak.
E o zaman sana saldırdı yine de.
Hayır, yanından geçti.
Baktı baktı baktı.
Aa bak.
Ha bakmayın o zaman, bakmayın abi. Deneyelim bir daha basıp gidelim.
Ender.
Nerede ama? Göremiyoruz şu an.
Al.
Sağdan kes.
Abi burada bir yer var ama çok yanlış bir yer herhalde.
Nerede? Ağlama sesi geliyor.
Aynı yere geldik.
Tamam.
Ananı sikeyim Hunter.
Aynı yere gelmedik.
Tamam.
Evet aynı yere geldik.
Abi. Lan neredesiniz? Alo.
Oğlum sen neredesin amına koyayım?
Abi burada olduğum yerde şu an.
Ya o günün olduğu yerden gideceğiz biz.
Abi takım yardım takım.
Abi.
Kaldırıyorum. Oğlum cadıyı göremedik.
Ya cadının
Abi.
Abi cadıyı siktir et.
amına koyayım, gel buraya.
Bir tane sıksaydım ya.
Adam takmış cadıyı.
Ha cadı şurada hemen.
Nafi.
Hani
Hemen şu aşağıda.
Nerede?
Gel gel, ne yapacaksın cadıya?
İleride bir yerde. Siktir et. Kıçın kıçın kıçın. Aç aç sikik aç.
Bekle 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 kanka. Kapıyı kapatma, kapıyı kapatma, kapıyı kapatma. Emre kapıda kal. Deniz git can bas.
Orospunun sesi de her yerden geliyor.
o günün mü?
<laughs> Tabii canım.
Nerede diyorsun?
Ha.
Of.
Emre tamam gel kanka.
Şu ya, şu ya. Hı. Aga Emre'nin üstüne kapatayım dedim. Emre'nin yüzüne kapattık. Neyse.
Şerefsizler.
Olmadı. Dışarıda bırakacaktım bildiğin. Cadıya vuramadık. Şuna bak 83 ne ya?
İyi.
Göremedik ki bile. Ben düşmüştüm herhalde orada.
Oğlum az önce 20 dakika geçemediğimiz yeri 8 dakikada geçmişiz. <laughs>
Harbi ya.
Yakın dövüş hepsi sıfır. Tek o gidiyor. Kapçık ağzı.
Efendim.
Girilmez ya, yok yakında.
Bunu cebe atayım.
Bu zorlukta girilmez. Çok çok fena şey yapıyorlar hemen.
Güzel güzel.
Hızlı hasar veriyorlar.
Ya Nafi amına koyayım çık şuradan öyle çık ya.
Ne oluyor lan? Olmaz kardeşim, orada kalacaksın ki bir şey olursa götünü döneceksin arkaya.
2 saniye bekleyelim. Bu videonun ben burada sonunu getireyim. Neydi? Kaç el oldu bu? İkinci etabı mı bitirdik yoksa komple bir etabı daha bitiremedik mi? Ne vuruyorsun oğlum?
Kanka daha 3.
Ya.
bölüm bu ya.
Ha yani bir etabın içindeki 3. bölümdeyiz. Değil mi?
Daha aynen
Şu an
Ha
daha çok var.
bir
Ne oluyor?
okey, ben o zaman...
etaptaki son bölümdeyiz.
Tamam, ben bu etabı o zaman burada bitireyim. Öbür etaba geçeriz. Öyle yaparız. Öyle başlatayım.
Okey okey.
Okey Olcan gitme. Ebesini siktim.
Bir dahakine normal açak ya.
O okey yarısında şu an.
Bu bayağı zor.
O iyi gitti ya. Bayağı gitti.
Amına koyayım.
O ne lan?
Kim vurdu lan onu?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ha elim kaydı ya. Az önce sıkıştın ya.
<laughs> Çıldıracağım ya. Görüyor muydun lan? İbni AFK diye yaptım.
<laughs> Tamam lan.
Açma açma amına koyduğum açma.
Sakin olup sakin.
Açmıyorum ki oğlum ben.
Yanındaki gerizekalı açıyor.
<laughs> Dur.
Fark etmiş İbne ya.
Boomer geliyor amına koy.
Tamam.
<laughs> İbne fark etmiş ya.
Lan bir sakin olun da şu sikeyim.
Andre'ye atacaktım suçu ya, olmadı.
<laughs> Gidiyorum videoyu bitireyim de geleyim.
Abi 34 yaşım kaldı.